Entes yerli üretimimiz olan S S R iki X sağ sol zaman rölesini YouTube elektrik eğitimi aracıyla kumanda devresini oluşturduk. Sistemimizin devrede kalma süresini sekiz saniye ayarladık. Sistemin kapalı kalmasını ise üç saniye olarak belirledik. Şimdi sistemimize enerjimizi veriyoruz. Enerjiyi verdiğimizde bize left yazan yerden çıkış vererek sağdaki lambamızı sekiz saniye çalıştırıyor. sekiz saniye sonunda ise kontağını açarak lambamızı söndürüyor. T off süresi ise üç saniyeydi. üç saniye devre dışı kaldıktan sonra right yazan yerden bize çıkış veriyor ve soldaki lambamızı çalıştırıyor. sekiz saniye yine lambamız çalıştıktan sonra üç saniye sistemimiz durmaktadır. üç saniye sonunda ise left kısmında lambamıza enerji vererek sağdaki lambayı yaktırmakta. sekiz saniye sonunda ise sistemimizi tekrardan kapatmaktadır. Döngü bu şekilde ayarlanabiliyor. Daha fazla saniye, dakika ve saat cinsinden ayarlanabiliyor. Bizlere yorum kısmına ulaşarak sizlere ayarını